Bu ekip gitti, bu ekip gitti, bu ekip gitti, vurdun o.
Sait gel kanka.
Lan manyak!
Ha!
Al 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 al.
Adamı! İşaretli canı bir, canı bir, canı bir.
Öldü öldü öldü.
Oo!
Öldü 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 öldü.
Ya yemin ediyorum böyle bir
<laughs> Bu ne lan?
Allah'ım kalbim gitti.
geçeceğini biliyordum ha.
Ay. Arıyor.
Beyler uçakta Türk var mı? Türk mü Türk?
Hello, hello Turkish.
Hello Turkish. Hello Turkish.
Vallahi billahi kambura.
Billahi billahi Turkish camper billahi.
Kampura, kambura. Kampoşinki, kampoşinki brother.
Camper no no Pochinki.
Oğlum küfür etme be.
No no no.
Hey, gel, gelemezsin böyle.
Yes yes yes. Pochinki Fury. Pochinki Fury.
Öyle camper camper diyor, Pochinki gelemiyor kanka, bak olaya bak.
Artist Camper gel gel. Come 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 come. Come Pochinki. Arabic. Hello.
Onda o yürek var mı ya?
Ha.
<laughs>
Kanka diyor ki Turkish Kambura diyor, camper diyor, Pochinki geldi diyor. No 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 Pochinki diyor.
Aynen aynen no diyor.
Ha.
Hayır olamaz. Ben iptal ettim. Allah zaten takip etmiyormuşum ki erken atladım ya.
Kim götürdü lan bizi?
Musab götürüyor kanka şu an.
Ya hain Musab.
Harbi mi?
Adamlar gitti gitti.
Abi beni niye takip ediyorsunuz?
Ya
Nereye gitti?
Ben ne bileyim.
bir de takip ede ede sen Musab'ı takip ediyoruz ya.
Bak üstümüzde dörtlü var. Çağırdın adamları geldiler ha.
Nerede Ersin abi? Harbi mi?
Hani nerede?
Bak üstümüz dörtlü.
<laughs> Aa harbiden ha.
Kanka üstümüzde adam yok.
Var var.
Nasıl yok ya, görmüyor musun?
Var var.
Ben geriden geliyorum. Bakayım kimlere iniyor. İncelemem lazım.
Musab bu nasıl bir iniş lan? Boynumuz mu kırıldı bizim? Ne oldu?
Sanki yapacak bir şey yok.
Aa var.
Adamlar erken indi. Arka abi iptal ettiniz mi? Aa Ersin abi hepsi öne indi ha. Ha yo ortaya daldılar. Oyun dondu.
Ortaya inmedi. Ortaya inmedi. Ortaya alsana.
Önünüze kırdı bir tanesi ha.
Tam orta yok ama ya.
Beyler.
Ben karşıya aldım.
Yanınıza biri indi. Yanınıza biri indi şuraya.
Şurada şurada.
Gördüm gördüm. Tam yanıma değil kanka.
Allah'tan sonradan inmiştim var ya.
Sıkıntı yok, her yerden silah çıkıyor yani.
Çok güzel indim.
Musab senin taraftan umarım ölmem.
Ben yatacağım abi. Ben yattım buraya. Bunlar mecburen geri atacak.
Geri atmayacak. Şu an Memo'ya agresifler birazcık.
Tamam.
Beyler Memo'ya odaklanmışlar.
Tamam.
Yok kanki oynamazlar ya.
İki tane var Memo'nun orada bak.
Sayısı.
Info atamıyorum şu an size. Adam beni görecek diye.
Ben şu an tüneli tutuyorum. Bence en son tünele gelecekler. Yine.
Sürüne sürüne geri gidiyor bak.
Ömür durumları ne? Çatı yatıyor mu?
Helal çok güzel.
Yat lan oraya. Aa Aliyanmış lan bunlar. Baygın kanka.
Yine Nihan burada ne iş var?
Nerede?
Şeyde. Şurada kanka. Orada baydım
Smoke geldi
Biri tünele
adamı.
oraya.
doğru geliyor.
Adam ona geçmek zorunda Memo. Aynen smokladı. Üf, cover'dayım, bayıldım.
Bayılttım birine.
Cover'dayım, cover'dayım.
Tamam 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 tamam.
Helal.
Alıyorum ben.
Beni vuranı mı vurdun Memo yoksa? Beni vuran Funny değildi.
Kanka ne tarafa doğru inebiliyorsun?
Şu tarafa doğru gitti.
Kanka benim çok iyi. Ersin benim yanıma gel. Benim çok iyi.
Aa, tamam geldim geldim. Ha birini gördüm de.
Beyler ben Ersin'in yanına gideceğim ya.
İki kaldılar ya.
Benim kilim de geldi.
Şu an şu binada 2 var bak. Şu binada 2 var.
Galiba sıralama kaçıyorlar kanka galiba. Sıralama ediyorlar.
Aynen orada.
Yok. Ya 2 orada. Sarıda biri vardı ama öyle gördüm sanki.
Sait gelsene şöyle ilerleyelim yavaştan.
Beklesene gülüm birazcık. Musab senin açın.
Yaklaştığınızda söyleyin abi.
Kanka biz çok yakınız.
Yakınız. Ben dibindeyim.
Çok yakınız. Çok çok yakınız biz.
Tamam.
Ersin ben info almadım ha. Dikkat et bunlar yatıyor şu an.
Şurada ya da hemen burada.
Smoke atıldı. Sen mi attın Ersin?
Ben attım, ben attım. Burada bir yerde de ses vermiyor.
Kanka sıfır ses. Dikkat edin. Bence çıkmayın merdiven.
Ah duydum, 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 duydum.
Bu binada mı?
Baygın gelebilir.
Helal.
Helal.
Musab.
Öldü bunlar.
Aa,
Ha bitti mi?
Nasıl ölüyor?
son adammış. Son adammış.
Ha, ikisi beraber.
İkisi aynı yerde.
Ha, iki kişiymiş. Okey.
Helal, helal.
Nereye attın lan Musab bombayı? Oo yan yanalarmış ya.
Şu küçük o.
Ne yapmış o? Dışarı mı bıraktı?
Soldaki ev dolu mudur abi?
Ersin.
Efendim?
Kanka gidelim direkt. O çukura bile girsek olur ha.
Buggy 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 üstte buggy üstte buggy üstte buggy var altta.
Sol bak.
Tarayacak o.
Duracak kanki bence 4 kişiler.
Ben hemen bilmiyorum.
Çukur da olur Ersin. Çukur da olur.
Yo yo.
Burası dolu olabilir abi.
Bu evde hiç yalnız.
Çukurda ha tamam okey okey. Çukur güzel. Çukur olur. Ben de beğeniyorum orayı.
Bakayım şu karşısı boş mu?
Çok dönü kastı.
Boşsa buraya alalım. Buggy var.
Ay nasıl?
Dolu abi dolu. Buraya girelim Ersin abi dolu.
Sana bir söyleyeyim mi? Bunu vururuz kanka. Bu tek başına buggy'si var. Ne diyorsunuz?
Aynen aynen.
Olur.
Diğer taraf arkadaşları.
Kardeş öyle bir şey mi var ya? İki yeri de alacaksınız.
Oy bu neymiş?
Bomba geldi bize.
Oy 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 oy. Oha abi <laughs> orası dolu.
Bekle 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 bekle. Tamam tamam. Üstümüzde.
Beyler üstümüze geldi.
Bakıyorum bakıyorum gelemez.
Burası daha güvenli.
Bomba çekmiş olabilir.
Burası daha güvenli de.
Sait sana bomba atacak kanki. Bence bir içeri attım.
Ben ona attım o bombayı.
Araç geliyor. Araç geliyor. Korkutsana onu.
Beyler.
Abi buraya geldiler. Buraya oynuyorlar.
Oynasınlar kanka. Tam infosu var mı adamların?
Bunlar bu tarafa bakıyor.
Ya kanka burada bomba var.
Yakın yakın.
Tamam sıkıntı yok gördüm.
Var ya felaket bir yere girdik ya.
Biri arabanın arkasında.
Bu ne kan?
Biri uzaktan kesiyor ya full.
Evdeki çocuk ne oldu acaba? Tek mi hala o?
Tamam tam ortadayız. Süper yerimiz.
Bir tanesi şu önümüzdeki aracın arkasında.
Direkt ya. Şu ileriye doğru.
Dursana abi.
Yatacaksın mı?
Aynen.
Kanka orası garanti alınmıştır Memo ya.
Kanka yok, boş boş.
Ersin abi ona geçirtmeyiz.
O da gidici. O da gidici. Yat sen.
Beyler şurada baygın var.
Yatmaya devam et. Sol üstüm. Sis atacak o ya. Helal.
Helal.
İki baygın.
Bekle 8x'im var buradan piklerim ben be.
Araç arkası. Gidiyor.
Nerede abi?
Araç arkası.
Benim can yok. Geçecek kanka.
Aldım onu.
Helal
Helal, çok
Helal sana.
lan sana Memo, çok iyisin.
güzel kardeşim, bizle uğraşırsan böyle olur işte.
Beyler alan verdi.
Alandayız. Ve tünel bizi...
Çukurdan var ya şuraya kadar gideriz.
Diğer çukuru kullanacağız
Ben
Gördünüz mü?
abi biz. Aynen
aynen.
Aynen aynen.
aynen aynen. Kafa orası. Aa bak o adamlar öldü bu arada ha.
Kanka var ya oraya alırlarsa çok sıkıntı yaşarız ha.
Tüneldekiler öldü.
Arkamızda var abi. Arkaya alsanıza biriniz beyler. Aha araba geçiyor bak bizim olduğumuz yerden. Ersin arkanda arkanda.
Sait neredesin lan?
Ay oraya indiler.
Şurada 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 bak, durdular durdular.
Beyler buraya gelin. Araba cover var.
Hadi be.
Geldim.
Yerimiz gitti mi?
Orayı aldılar ama arabayı buradan da çıkartamayız ha beyler. Bu araba burada kaldı, haberiniz olsun.
Tamam tamam.
Aynen sisli oynayacağız. Bundan sonra zaten sis.
Adam indi, çukura çukura indi.
Lan adamın bizden haberi yok lan. Headshot body yedi benden.
Abi 108 556 kaldı ya.
Benim 173.
Headshot yedi benden. Adam baygın bak abi, baygın orada, baygın var beyler, gördünüz mü baygını?
Gördüm.
Delikte baygın var önümüzde. Canı bir o adamın.
Kanka bağlı mı orası?
Bilmiyorum da çok kasıyor kanka, deli kasıyor.
Aynen bug'lı bug'lı.
65 FPS 50 FPS kanka ya.
Ah hadi. Aha doğru.
Lan Yunus. <laughs> Aa Dolphin.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ay alandayız Ersin abi.
Üsttekini alın direkt. Sizin baygınınız herhalde.
Aynen.
Ha Serkan hocamız. <laughs> Tamam neyse bırak bırak.
Serkan abi burası bir tane.
Tamam bırak bırak. Kanka bekle.
Kanka biz yine alandayız bu arada. Ya diğer çukur alanda değil bak, o adamlar buraya gelmek zorunda kalacak ha.
Güzel güzel yeri.
Şu aracı çeksene biraz buraya.
Aynen aynen.
Gel gel gel. Tam şu alan girişinin sınırına çek.
Kanka onu çıkaramaz mıyım buradan?
Memo o araç buradan çıkmaz kanka zaten. Bu araç.
Çıkmasın çıkmasın.
Hayır hayır.
Cover yapacağım, cover.
Tamam tamam o zaman. Okey.
Cover yap zaten abi.
Ama bize yakın yap kanka. Şuralara falan yap ya.
Kanka tam alan çizgisine yapıyorum.
Bence de yap ki arkasını pusalım.
Dur öyle. Tamam. Durdurdun mu?
Aynen aynen burası iyi.
Tamam patlamasa da olur.
Ya şu çatılarda adam var. Dikkat edin abi çıkar.
Lan <laughs> 30 kişi var. 2 tane fury sıkıştık buraya. <laughs>
Beyler 556 var mı?
Abi kafa.
30'a 160.
Bende 100, bende 100 var. 100'e 40.
Kanka bende de 40'a 100.
Tamam tamam o zaman.
Kimse birbirine dokunmasın ya.
Ben çok sıkmıyorum. Ben SKS ile oynuyorum.
Abi bizimkiler oradaysa sıkıntı.
Giderler herhalde buradan ya.
Sisliyorlar ya.
Demez bak sis diyor.
Nereye gidecekler ki?
Onlar gidemez. Ya en kötü bize yaklaşacak onlar.
Aynen. Smoke.
Vurmamız kulübeye çıksalar.
Kanka smokluyorlar.
Aynen. Ya farklı bir yol bulmazlarsa mecbur fight'a gireceğiz zaten. Heh, araca biniyor tamam tamam.
Tünel onlara geliyor bak. Tünel onlara geliyor.
Aynen.
Oo iyi onlar fight'a girsinler o zaman.
Tünelin başka şansı yok ki zaten.
Kanka alan daralıyor. Bak buraya doğru gelirlerse vuruyorsunuz ha. Direkt.
Beyler sisleriniz ne alemde? Tüm sisleri bu alanda kullanırız dersin. 4 tane var bende.
Bende 6 tane var.
Bekle bekle kanka. Kapansın bir. Ona göre bir taktik çıkaracağım.
Ya şu sol ev alanda biliyor musun abi?
Aynen.
Bayıldı o.
Beyler. Şu bombanız var mı şuraya? Onun arkasında bir tane adam var.
Yok, o bayıldı, o bayıldı, o bayıldı.
Ama tek başına o ha.
Ersin vurmadınız mı onu?
Bombayı kullanmayacağım.
Aynen o.
Tek başına.
Onunla.
Beyler gelin gelin. Şu eve kafa atıyoruz, orada araç var.
Ya Yunus'a bak, kilimi çaldı ya.
Ay.
Yunus var ya.
Bomba attım. Kanka şu karşıda araç var. Adamlara dalıp araçlarını alabiliriz.
Smoklayalım. Full smoklayalım.
Kanka bizim smoke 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 full.
Full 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 full.
Abi yol
Ersin önce bir siz atın.
Tamam.
yapabiliriz.
Tamam sağ at o zaman, tamam.
Ben 4.
75 yönüne, 75 yönüne. Ne kadar varsa at.
Beyler bekletin birazcık.
Abi
Ben en uzağa bir tane atabildim. Oğlum şunun yanan...
Abi var ya oraya sıkıyor.
Alan dışı mı o?
Arka sıkıyor ya.
Alan dışından sıkıyor ha. Değil mi?
Vurdum.
Yok yok.
Aa öldü.
Ay alan dışında vurdum, direkt öldü, direkt öldü o. Ya oynayalım bak, sis gidiyor, sis gidiyor, oynayalım oynayalım, gel gel gel.
Hala orada adam var.
Boşa gitmesin.
Tamam.
Go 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 go.
Ben de atıyorum ön tarafımıza birazcık daha.
Ha, tam 75 attınız değil mi? 75'e.
Atıyorum abi.
At at at.
Ben de atıyorum.
At hepsini, at hepsini at.
Yola bir tane attım beyler. Bekleyin. Var mı sis ortada?
Bir tane daha var bende.
Abi solumuz dolu bu arada, haberiniz olsun.
Araç gelecek aynen. Onları tarayacağız, tamam mı? Soldan gelen ekibi tara. Bak çıkacak birazdan. Ay evde kaldı adam bizi görüyor. Beyler aracı tarayın. Aracı tarayın.
Bomba geldi.
Bu ekip gitti, bu ekip gitti, bu ekip gitti, vurdu mu?
Sait gel kanka.
Tamam. Canım basıyorum.
Ha!
Adam var, adam var.
Adam! Bir saatte canı bir, canı bir, canı bir.
Öldü öldü öldü.
Oo!
Öldü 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 öldü.
Ya yemin ediyorum böyle bir şey
<laughs> Bu ne lan?
Allah'ım kalbim gitti.
çıkacağını biliyordum ha.
<laughs> Adam burada yatıyormuş.
Ay. 3 tane de vurdum
Abi bir bomba.
Saçmalığa bak ya.
smoke'tan.
Beyler bir bombaya gideriz ha.
Ersin beni alsana. Biriniz dışarı ha, tamam, beni almış zaten.
Kanka farklı bir noktada yatıyorum, bekle.
Ben kaldırıyorum. Kanki bu tarafa gelsene, bomba
Memo'yu alsana kanka.
Adam bomba attı.
işlemesin biraz. Memo.
Ben iyiyim, ben iyiyim,
Tamam, geldim geldim.
Gel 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 gel, tam gel.
ben iyiyim, ben iyiyim.
Adam dışarı çıktı. Ona bir tanesi atıyorum.
Ah.
Dışarıda adam var. Küçük odaya bomba attım. Küçük odada bomba var. Küçük odada bomba var.
Ah be.
Sait. Sait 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 Sait.
Bir baygın daha.
Memo gel, bırak, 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 bırak. Musab al bizi, koru bizi.
Hadi aldınız ya.
Attın oraya bombayı.
O adam beni duymaz dedim lan.
Bir tane baygın vardı dışarıda beyler.
Orada değil, küçük odada. Küçük odadaydı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ölüyordur ha.
Tamam tamam, burayı baydık zaten ya.
Memo aşağı insene, ben yukarıdan tutacağım.
Ah be. Ulan beni duymaz sandım lan.
Beyler küçük odada birini vurdum.
Böyle ayrı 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 ayrı.
Onun bombasına bakın. Baksanıza bombası var mı?
Yok.
Kendimi feda ettim. Yalan oldu.
Abi yatan olabilir mi dışarıda ya?
Sis bombası fake verdim.
Bence orayı bir oynayın.
Al. Adam içeri giriyor. Vursanız onu alttan.
Ya da bekleyin ya.
Alan çıkıyor.
Tamam.
Alan dışı onlar, alan dışı onlar. Atlayacaklar.
Bekle atlasın, bekle atlasın.
Atladı, atladı. Ben de indim aşağı. Mermi bitti. Burada burada Memo arkanda, Memo arkanda. Bitirdi beni, aldınız. Helal.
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 Bu kadar.
Tamam.
GG.
Helal helal helal.
Ha mermisi yokmuş SKS'nin.
Güzel.
Kafu kafu.
Kafu.
GG.
Kafu. Let's go.
Oy ne adam vurdum lan orada. Kaç kilimiz var kanka?
Bende 5.
Ya bayağı kilimiz var herhalde ya. 4 tane var.
Var var. Bayağı.
Kanka bakayım. 17 kill.
17.
32 puan.
Üf, çok iyi.
32 puan kanka.
Bizi sisler kurtardı bu arada net yani.
Çok iyi de kanka. Bayağı aynen. Lan <laughs> Mustafa o içerideki adam. <laughs>
Ben var ya rastgele taradım ha. Valla bütün her yeri taradım öyle
Ersin.
Heh.
öldüm.
Dörtlü ekip bitirdik. Bir tane kulübe vardı. Girek oraya dedik. Sis içinde saklanalım lan. Sisin içinde bir adam bir şey kıpırdıyor böyle. Sisin içinde bir siyahlık var. Kulübenin içinde yatmış yere. Biz o kulübenin içinde 3 kişiyiz bak. Küçücük kulübe ha. Saçmalama.